Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlerle beraber yeni bir desteğiyle karşınızdayım. Bugün Mega Absol E X'i sizlere tanıtıyor olacağım. Bu Pokemon'u daha önceden tanıtmamıştım. Kalan galiba Mega E X olarak bir tek Pinsir kaldı bunun dışında. Deste bu şekilde, desteği yapmak isteyenler varsa yapabilir ya da videoyu durdurup S S alabilirsiniz. Geri gidiyorum. Ee, videoyu durdurabilirsiniz ya da S S alabilirsiniz diyeceğime ikisini de söyledim. Şu an gecenin biri gibi ben bu videoyu <laughs> çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Ee, bu kadar geç saate kalmasının nedeni de açıkçası BlueStack açılmadı. BlueStack açılmadığından dolayı da e, silip tekrar yükledim ve bu sefer de hesabın verilerini aktaramadım. Bayağı garip olaylar yaşadım. Her neyse, ben desteği anlatayım. Destede iki tane Oricorio, iki tane Pichu, bir tane Darkrai E X, bir tane Mega Absol E X, bir tane X-Speed, iki Poke Topu, bir Red Card, bir Giant Cape, iki Professor Research, iki Cyrus, bir Mars, bir Pokemon Center Lady, bir Red, bir de Copycat bulunuyor arkadaşlar. Mega Absol E X'i şöyle sizlere göstereyim. Daha önce kanalda tanıtmamıştık. Mega Absol E X arkadaşlar seksen hasar veren karanlık türden olan bir Pokemon kartı, yüz yetmiş canı var. iki enerji ile beraber saldırı yapıyor. Bir de kendi özelliği de şu var arkadaşlar. Bu Pokemon'la saldırı yaptığımız zaman rakibin elindeki bir tane e, supporter kartını discard edebiliyoruz. Yalnız sadece supporter kartlarını discard edebiliyor. E, item veya Pokemon'ları discard edemiyor ya da Pokemon tool'ları. El Sigma isimli bir arkadaş geldi. kırk sekiz seviyeymiş kendisi. Bakalım Mega Absol E X diğer e, yeni gelen paketlerdeki E X'lere kıyasla nasıl çalışacak? Ben açıkçası pek ümitli değilim. Hatta belki de en ümitsiz olduğum Mega E X kartı bu. Kendisiyle beraber bayağı troll desteler yapılabilir. Ama ee, bir o kadar da güçsüz kalıyor bence. Çünkü bu kadar cana sahip olmasına rağmen ve bu kadar enerjisinin olmasına rağmen Mega Pokemon olmayı bence hak etmiyor bile, öyle diyeyim. Diğer Megaların hem canı daha fazla hem de rakibimiz bu arada Darktin oynuyor galiba. Diğer Mega Pokemon'ların hem canı daha fazla hem de çok daha yüksek hasar çıkarıyorlar. Ha, ability'leri yok diyecekseniz de e, Mega Gyarados'un var. Ha tabii o da dört enerji istiyor da bilemiyorum. Blaziken ve kusura bakmayın Mega Altaria bana kalırsa e, daha iyi hissettiriyor. Kendisi de bu arada Mega Absol E X oynuyormuş. Hmm. Aslında Cyrus'u yoksa çok rahat bir win alabiliriz. Aa, Pichu'nun gelip ona rağmen, buna rağmen hala Oricorio'nun gelmemesi bayağı can sıkıcı. Yapacak bir şey yok. Alttaki herhangi bir supporter'ı kullanmak da istemedim daha.
Mars'a atmak istemedim çünkü ilerleyen zamanlarda kullanırız. Center Lady'yi zaten can basmak için kullanacağız. Şu kullanamıyoruz yani. Red'i de kullanıp Pichu'yla hasar veremiyoruz. Sıfır hasarı arttırmıyor Red. Kendisinde de bu arada hem bir full art hem de aynı zamanda e, Rainbow hali varmış. Bu arada bu full artları ben bayağı beğendim. Şöyle hareket ettirdiğiniz zaman görüyorsunuz. E, mega evrimli olmayan hali mega evrimli olan haline geliyor. Bizim artık saldırı yapmamız lazım. Hatta size bir şey diyeyim mi? Copycat atabilirim buraya ki atacağım. Ben elimdeki kartların hiçbirinden memnun değilim. Oricorio falan çekebilirsek çok güzel olur. Bir tane daha Mega Absol, Mars ve Profesör geldi. Diğerini de koyalım ve artık saldırı yapalım. Biliyorum belki saldırı yapmak yerine Pichu'yu e, feda bile edebiliriz. Daha mantıklı bile olabilir ama Oricorio'nun bu kadar gelmemesi açıkçası can sıkıcı. Enerjiyi verelim, saldırıyı yapalım. Red kart da atalım hatta, ondan sonra saldırı yapalım. Şöyle red kartı da atıyorum. İnanılmaz kötü eşleşmeler alıyorum bu arada. Hani bu en yüksek kazanma oranına sahip deste olmasına rağmen bayağı kötü eşleşmeler denk geliyor. yüz hasar vurduk ve aynı zamanda elinden Cyrus'unu alabildik. Bu çok güzel oldu. Ee, açıkçası bir tek Cyrus'undan korkuyordum. Çünkü bizim Mega Absol'umuzu geri çekebilir ve Mega Absol'umuza ilk o vuracak. Yani bizim onun Mega Absol'una vurmamızdan önce o bizim Mega Absol'umuza vuracak. En azından Cyrus'u discard edebilmemiz, Mega Absol'u da biraz tanklayıp geri gidebilmemiz açısından güzel olacak. Şu an dediğim tek şey Oricorio. Oricorio gelirse Pichu'yla ona enerji verip ondan sonra da saldırı yapıp e, Mega Absol'una, kendi Mega Absol'umla onun canının seksenin altına düştüğünde saldırı yapıp oyunu kazanmak. Biraz açıklarken çok fazla <laughs> Absol dediğimin farkındayım ama yapabilecek bir şey yok. İki taraf da aynı Pokemon oynadığından dolayı. Center Lady ve Red'in gelmesi ilginç. Olsun, Giratina'sını geri çekmedi. Bu arada bana kalırsa ben çeker ve e, artık hasar vermeye başlardım. Darkrai'ye enerji vermezdim. Gereği yok. Leaf'i de discard edebildik. Elinde supporter'ın olması en azından güzel. Yani bir Pokemon olsaydı onu discard edemeyecektik. Kendisi Mega Absol oynadı. Verdiğimiz elektrik enerjisiyle geri çekilebiliriz. Elinde Cyrus'u da yok. Bunu da biliyoruz. Yalnız o bu sefer bizim elimizdeki supporterlardan birini yok edecek. Bakalım kimi yok edecek. Profesörü yok eder diye düşünüyorum tahminimce.
Ben olsaydım profesörü yok ederdim. Çünkü sadece Oricorio arıyorum şu an. Red'i yok etmesinin bir manası yok şimdilik. Center Lady'yi yok etti. Tahmin edebiliyordum onu da. Hmm. Profesörü atalım. <laughs> Hazır kullanabilecekken. Bir sonraki tur kullanamayacağız çünkü. Poketopu'nun gelmesi güzel. Cyrus'un gelmesi güzel. Şimdi iki seçeneğimiz var. Seçenek bir. Ee, Mega Absol'u geri çekip geri çektikten sonra kendi Mega Absol'umuzla vurmak. Seçenek iki. Mega Absol'u geri çekip Pichu'yu koyup Oricorio'ya enerji vermek. Elinde Cyrus varsa oyunu kazanabilir. Ya şu elektrik enerjilerinden birisi Oricorio'da olsaydı çok güzel olurdu. Ben her türlü bu arada Giant Cap'i buraya verme taraftarıyım. yüz seksen vuruyor. doksan cana çıkarsak bizim için daha iyi. Tek yemeyiz. Hmm. Elinde sadece E X Pokemon'lar var. Oricorio'ya tanklatabiliriz de Darkrai'nin e, ability'si yüzünden Oricorio da hasar yiyecek eninde sonunda. Ama bir tur bir tur o ability'yi Pichu'ya harcamak durumunda kalacak. Öyle yapalım. Pichu'yu koyalım. Desteği bu arada ben de yeni oynuyorum. Onun da biraz vermiş olduğu bir <laughs> dezavantajı var. Desteği daha tam olarak e, test edemediğimden dolayı. Bakalım o ne yapacak? Şu an hiçbir Pokemon'uyla, gerçi Pichu'ya vurabiliyor da şeye vuramıyor. Oricorio'ya vuramayacak. Sabrina'sı veya Cyrus'u yoksa, ki bir tane Cyrus'unu biz discard edebildik. E, destesinde iki tane Cyrus'u yoksa e, bu sayede bizim Mega Absol'umuzu geri çekemeyecek ki diğer Mega Absol'umuzun da canı full. Saldırı yapmamayı tercih etti. İlginç, çok mantıklı aslında. Şöyle, benim Darkrai'yi koymamı istememiş olabilir. Darkrai'yi koyunca çünkü daha fazladan hasar verecek. Oricorio'yu koyuyorum. Ondan sonra saldırı yapacağım. Red basalım. Ee, çünkü Red'i elimizden alabilir. Hazır elimizde varken basalım. Cyrus'u elimden almasını pek istemem açıkçası. Çünkü Pokemon'larını yavaş yavaş dövüp ondan sonra kendi Mega Absol'umla tek atmaya çalışacağım kendisine. Diğer Mega Absol'u koydu. Umarım destesinde bir tane daha Cyrus yoktur. Cyrus atıp ondan sonra Darkrai'ye enerji verip ondan sonra Mega Absol'la bizim Mega Absol'umuzu tekleyebilir.
Çok ilginç ve <laughs> can sıkıcı bir eşleşme olmuş bu. Hmm. Cyrus atmamıza gerek yok. Dümdüz yine saldırı yapalım. Enerjiyi şu an birine vermeme de gerek yok açıkçası da verelim. Mars atarsam da fazladan kart çekecek. O da ilginç. Mars'ı da kullanamıyorum. Yani şu Pichu'yu tekleseydi aslında bir Oricorio daha koyabilirdik. Ya da Darkrai'yi koysak enerjileri ona verebilecek. En azından yüz vururduk yani bir turda. Hem Darkrai'ye enerji verip hem Mega Absol'la vurursak. Geri çekti. <laughs> İki tarafın da şu an, daha doğrusu onun Cyrus'unun olmaması bizde var da. Cyrus'u da bir ara elimizden alacak. Ha, dümdüz saldırı yapacağız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok şu an. Hani enerjiyi Pichu'ya bile verebilirim. O kadar saçma bir durumdayız. Tek ihtiyacım birinin canını seksenin altına indirebilmek. O da herhalde şu an diğer Cyrus'u mu alıyor destesini? Can bastı. Benim bu arada bir tane daha Oricorio'm vardı. Oricorio'mla vuramıyorum. Elektrik enerjisi veremediğimden dolayı. Çünkü gerçi verebiliriz. Daha hiç puan vermedik. Evet, bir Oricorio daha oynayabiliyoruz. Pichu'yu teklememesi onun hatası olmuş gibi bir şey olacak. Biz puan vermedik. Ben kendimi iki puanda değil de rakibi iki puanda gibi bir an düşündüm. Poke topunu da atalım. Maksat desteden gitsin ki e, red falan atarsa e, pardon red kartı atarsa tekrar elimize gelmesin. Bir Pichu'muz daha geldi bu arada. Saldırı yapacağım. Bir sonraki tur Cyrus atabiliyorum. Kendisi de mecbur enerjileri Darkrai'ye vermek durumunda olduğundan dolayı Oricorio'mu anca o şekilde kesebiliyor. Elimdeki Cyrus'u alamadı. Şu an can basmadığı ve Cyrus'u yok etmediği sürece Mega Absol'da, ki yok edemez Mega Absol'da çünkü enerjisi yetmiyor. Oyunu biz kazanırız ya da Mars atmaması lazım. Güzel profesör attı. Red kart atmaması lazım. Tek win condition o. Yani tek kazanabilme yolu o. Öndekine can basması çok iyi. <laughs> Arkaya bassaydı hala bir tur daha dilenebilecekti. Ben şöyle Cyrus'u atayım. Ondan sonra Mega Absol'umuzu koyalım. Deste yaparken E X dışı bir Pokemon ee, karanlık enerjiyi vereceğim bu arada. Elektrik enerjisinin kalması lazım. Gerçi çok, çok önemi kalmadı çünkü tek atabiliyoruz artık Mega Absol'a ve direkt oyunu kazanıyoruz da. Deste yaparken arkadaşlar e, Oricorio'ya karşı her zaman bir tane de olsa e, <laughs> Pokemon kartınız kalsın. İstediğimizi silebiliriz. Hadi Red'i silelim.
üç puan aldık. Totalde beş <laughs> puanla maçı kazandık. Komik bir maçtı. Dediğim gibi bir tane de olsa Oricorio'ya karşı bir e, cevap olabilecek bir Pokemon kartınızın destede bulunması lazım. Oyunu tek başına nasıl değiştiren gıcık, iğrenç ve aynı zamanda bozuk bir kart olduğunu da bu şekilde görebildik. <laughs> Komikti açıkçası. Ee, ki şöyle, ben daha önceden şeyi sormuştum. Ee, izleyenlere yayında sormuştum. Canlı yayında. Bu arada canlı yayınların tekrarı var. Gidip bakabilirsiniz. Merak ediyorsanız. Demek istiyorsanız. Benim amblemlerimin birinde şu an Oricorio var. İki tane dünyada ilk on bine girdiğim amblem var. Ee, ortasında da Oricorio'nun amblemi duruyor. Hatta şu şekilde göstereyim sizlere. Bunu ben yayında sormuştum hangisini koyalım diye. Greninja da alabiliyorduk amblem olarak ya da Oricorio alabiliyorduk. <laughs> İzleyicilerin ee, herhalde oylamaya on kişi katılmıştı. sekizi mi yedisi mi Oricorio demişti diye hatırlıyorum. Yani çoğunlukla Orio'yu, Oricorio'yu tercih etmişlerdi. Gerçi şeyi koydum şu an. Onu <laughs> düzelteyim. Bu Oricorio'nun burada kalmaya hakkı var artık. Şöyle yapalım. Böyle yapınca ortada duruyor. <laughs> Ne kadar <laughs> iğrenç bir kart. Hazır bu desteği oynuyor ve iğrençlik yapıyorken Oricorio'yu koyalım yine. Bir maç daha atalım. Kaybetsem de kazansam da yükleyeceğim bu arada. İlk maç gayet eğlenceliydi benim için. O kadar ee, Mega Absol'u gömdük ama Oricorio onu taşıdı. Ki diğer e, şeylere karşı açıkçası güzel bir taktik de olabilir yani. Bir yandan baktığımız zaman Ranked açıldığı zaman bir sürü insan sadece E X Pokemon oynayacak. Özellikle Megalar oynayacak. Onlara karşı bir Oricorio'lu destenin şu an yapılabilmesi aslında iyi bir şey. First başladık. Umarım Pichu'yla başlayabiliriz. Ama umarım başka Pokemon'umuz da olur diyecektim. Gerçi Poketop'umuz var. Ya first başlayıp Pichu'yla başladığınız senaryoda diğer tur Pichu'nuz tek yiyebiliyor ve aynı zamanda başka bir bench'te Pokemon'unuz yoksa da enerji de veremiyorsunuz first başlamanıza rağmen. Rakibim bu arada umarım A F K değildir. Bir yandan da bu arada kayda bakayım. Tamam, kayıtta da bir sorun yok gibi görünüyor. Daha şu an gecenin ikisi. O yüzden biraz ee, enerjim yerinde değilse kusura bakmayın. Bir defa beni izliyorsanız da bu oyunu da merak ediyorsanız da şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu oyun Pokemon'un kart oyunu. Ee, aslında normal hayatta kartlarının açılımını falan belki görmüşsünüzdür. O gerçek hayatta oynanılan desteler altmış e, kartla oynanılıyor. Bir destede altmış kart var. Ve mantığı buna yakın. E, bu onun hatta biraz daha basitleştirilmiş yirmi kartla oynadığımız versiyonu.
Bunda da şu an e, Türkiye'de e, iki sezondur ben birinciydim. Aynı zamanda da e, daha önce dünyada ilk bine de girebildim. Böyle bir oyun. Zaten ilk maçı izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz de oyunu da az çok anlamışsınızdır. Kart oyunu kendisi. Açıklamaya güzelliğine bakar mısın? Oyun kart oyunu. Belli değil mi zaten? Neyse. Yeni maça geçelim. Umarım bu sefer rakibimiz A F K değildir. Bu arada hala e, Ranked maçlar atmıyorum. Ranked maçlarda tanıtmıyorum desteleri. Çünkü Ranked maçlar daha açılmadı. Second başladık bu sefer. Rakibimiz ateş enerjisi oynuyor. Eğer Mega Blaziken eşleşmesi aldıysak onu görebiliriz diyecektim ki Slugma koydu. Galiba karşımızda bir tane ee, Magcargo var. Ve Magcargo'nun gazabına uğrayabiliriz. Özellikle Pichu'yla başlamamız onu gösteriyor. Bilmeyenler için Magcargo ee, benim daha önce yabancı YouTuber'larla versus attığım videolarda kullandığım bir deste. Troll bir deste. Ee, ama aynı zamanda güçlü bir deste. Rakibe rastgele olacak şekilde elli çarpı üç hasar veriyor. Yani bir Pokemon'a yüz elli de vurabilir. üç Pokemon'a elli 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 de vurabilir. Ya da hmm. Bu arada enerjiyi Mega Absol'a vermek en mantıklısı bu senaryoda. Ama Pichu'nun enerjisini Darkrai'ye vereceğim. Çünkü Darkrai bir tane normal enerji alabiliyor. Ya o videoları da izlemediyseniz gidip bakabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Rakibimiz umarım A F K değildir. Gecenin bir vakti çektiğinden dolayı çok A F K geliyor olabilir diyeceğim de oyun global bir oyun. Hani burada gece olmasına rağmen ee, daha batımızda hala saat o kadar geç değil. Buraya da ben şey atayım. Concede atayım. Direkt yeni rakibe geçelim. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. A F K rakip de beklememize gerek yok. Videoların belki bu kısımlarını kırpabilirim. Belki de kırpmam. Çok uğraşmak istemiyorum artık bu video için. Hatta direkt tek bir video olacak şekilde de yükleyebilirim. Oyun bazen o kadar geç yükleniyor ki BlueStacks'te. Hani muadili varsa eğer bu BlueStacks harici e, bilgisayardan, telefondan aktarabildiğimiz oyunları oynayabildiğim, bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir onu da denemek istiyorum açıkçası. Bugün BlueStacks'le aramda hoş olmayan <laughs> şeyler geçti.
Kayıtta bir sıkıntı yok. Rakibim bulamıyor sadece oyun. Az önceki Oricorio'dan son- sonra herhalde Arceus tarafından lanetlendik. <laughs> Hak ediyoruz da biraz açıkçası. Gerçi bu sefer yine <laughs> Oricorio ile başlayacağız. Rakibimiz de karanlık enerjiyle oynuyor. Pichu'yla başlıyoruz. E, same matchup aldıysak e, mirror matchup, yani aynı desteği oynuyorsak ki aynı desteği oynuyoruz gibi görünüyor. Biz kazanıyoruz şu an bu senaryoda baktığım kadarıyla. Çünkü Pichu Oricorio başladım. Bir tane de Darkrai çekersem tadından yenmez. Pichu Oricorio ile başladığımda nasıl kazanacağımı söylüyorum. İlk biz hasar vermeye başlayacağız rakibe. Diğer Oricorio'yu koymama gerek yok. Ee, rakibin Oricorio koyması lazım ki bizim ee, Oricorio'muza vurabilsin. Ama bizim Oricorio'muz ilk enerji aldığından dolayı ki onun daha şu an Pichu'sunu da göremiyorum. Ee, oyunu otomatik biz kazanmış gibi bir şey oluyoruz. Tabii Mega Absol'un e, sadece E X'lerle veya sadece Oricorio ile oynanan versiyonu değil, başka bir versiyonda oynuyor olabilir. Red kart attı. Şu ana kadar kartlarımız aynı. Destelerimiz aynı. İşimize geldi bu red kart. Hem Copycat bulduk çünkü hem de Mega Absol bulduk. Zaten Mega Absol'u bulmamız bizim için en önemli şeylerden biriydi. Güzel. Mega Absol'un birini koyalım. Şu an sadece Darkrai istiyorum. Benim için en önemli şey o. Çünkü bu tur Oricorio'ya karanlık enerji vereceğim. Evet. Gelmedi, sağlık olsun. Ama ondan sonraki tur Darkrai'ye enerji verip hem Oricorio ile hem Darkrai ile vurabilmeyi istiyorum. Supporter kullandım mı ben? Evet, Profesör kullandım. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, şey atsa bile şu an Sabrina veya Repel atsa bile Pichu'yu feda edebiliriz. Bir, bir tur daha vurup ondan sonra Sabrina attı. Hiç sorun değil. Pichu koyalım. Kusura bakmayın ki dediğim gibi bir tur sonra vurup Cyrus atarsak oyunu da kazanabiliriz. Bir tane de red card attı. Biraz daha gıcık bir versiyonu oynamaya çalışıyormuş. Hani ben sürekli kartlarını azaltayım, supporter'ı gelirse de onu yok edeyim diye. Olsun, sorun değil. Bize daha gıcığı var. Oricorio var. Şu an ya Profesörü ya da Cyrus'u elimden silecek. Cyrus'u sildi. Mantıklı olanı yaptı. Çünkü bu tur vurduktan sonra e, geri çekse bile Cyrus'la oyunu kazanabilirdik. Oricorio'yu koyalım. Gerçi bir tur daha vurup ondan sonra Cyrus'u silebilirdi. Profesörü silmesi de mantıklıydı ya. Yani şöyle düşünün. Bu tur vuruyor. Daha doğrusu ben vuruyorum. Ondan sonra o tur vurup Cyrus'u siliyor. Yani diğer turu siliyor. Diğer Mega Absol'u koymalı mıyım peki?
Ben hiç koyma taraftarı değilim bu arada. Hala Darkrai'yi bekliyorum. Hani Sabrina atsa bile yine de her türlü bir tane Mega Absol'u koymuş olacağım. Ee, Giant Cap verelim. Daha red kart atarsa elimize tekrar gelmesin. X-Speed kalsın, onu kullanmayacağım. Red kart atması önemli değil ki. Gerçi iki tane attı. Mars atabilir sadece. O da önemli değil. Yani şöyle düşünün. Şu an elimde Pokemon Center Lady değil de e, Cyrus'un olduğunu düşünün. O turu discard etmediğini şu an vurup discard edebilirdi. Gerçi destemizde iki tane Cyrus olduğundan dolayı ikinci Cyrus da gelebilirdi. Yeni desteleri hem tanıtırken hem yeni paketten çıkan kartları oynarken ben sürekli böyle düşünerek oynuyorum. Ee, bu iç sesim umarım sizi rahatsız etmiyordur. Çünkü olasılıkları düşünerek oynadığım zaman daha sonra Ranked'da eğer rank kasmak istersem vuramayacak bize. Discard edebiliyor mu peki? Edebiliyormuş. Oricorio'ya vurup discard edebiliyormuş. Bu olasılıklar aklımda kaldığı sürece ee, Ranked'da hata yapmıyorum. Ya da oynarken hata yapmıyorum. Darkrai'yi koyalım. Ve aynı zamanda tecrübe oluyor. Bu tecrübe sayesinde de daha sonra aynı matchup'ı aldığımız zaman nasıl oynamam gerektiğini biliyorum. Rakibimiz bu <laughs> arada oyundan çıktı. Yani videonun asıl kahramanının Mega Absol olması gerekirken Oricorio yine dans ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bu versiyonu Shiny versiyonu. Shiny versiyonuyla normalin hiçbir sıkın- şey farkı yok. Sadece Shiny versiyonu daha hoş duruyor. İlk defa bir Shiny'yi daha hoş buldum bu arada. Görüntü olarak farklı. <laughs> Rakibimiz A F K kaldı bu arada. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Yani bugün eee, benim bu videoyu çekebilmek için yaşadığım şeylerle rakiplere yaşattığım şeyler aynı oldu. Yani ikimiz de acı çektik. Yapacak bir şey yok. Şu an eee, bu arada rakip gelmezse videonun direkt ben sonuna doğru videoyu keserim diye tahmin ediyorum. kırk beş saniyemiz var. Ya da kırk beş saniye belki boş yaparım ve onu dinlersin. Bu şeyi de bu arada neki tulumu diyeyim. Bu full e, beden kanatlarım falan var şu an. Hani tamamıyla Charizard'a dönmüştür. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kuyruğu da var hatta. Kuyruğunun ucunda da ateş de var. Tabii bildiğimiz ateş değil. E, şey olarak ateş. Nasıl desem, kıyafete dikmişler gibi düşünün. Bunu ben yayına saklıyordum da aa, bu kadar canım sıkılınca bir de aynı zamanda belki ilgi çeker diye de giyeyim diye verdim. Ki bayağı da rahat hissettiriyor bu arada. Sadece tek sıkıntısı uyurken biraz sıkıntı. Kuyruğu çünkü şey olabiliyor, sırtınıza batabiliyor.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Bugünkü videoyu Oricorio taşıdı. Rakibim de gelmedi. Umarım şansınız bugün rakipler gibi olmaz arkadaşlar. Ya da benim gibi de olmaz. İki taraf da şanssızdı. Hangimizin daha şanssız olduğunu <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Ben oyun içinde değil tabii ki de oyun dışında çok şanssızdım. Umarım gününüz daha iyi geçer, şanslı geçer. Ee, hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Deste hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz de kanalı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.